Şurada zaten açık bıçak yara izim var. Boynumda boynuma çalışırken ki morluklarım, gözüm.
Bıçak, e, sırtına saplanan bıçak yeri şurası.
Cihaza bağlıyım şu an. Akciğerim tüpe bağlı.
Çok sıkmana gerek yok. Biz aile olarak tamam, tam anlamıyla senin yanındayız. Bugünler de geçici. Adalet mutlaka tecelli eder. Yani çok şey yapmana gerek yok. Şu an durumun nasıl? Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissetmiyorum. Ağrılarım çok fazla var.
Hmm. Ama geçer ya şu morluklar hepsi.
Çok şanslıyım ki ailem yanımda. Ailem her zaman en büyük destekçim. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum.
Ben o yüzden canını çok şey yapmana gerek yok. Bir de hakkını arıyorsun.
Evet.
Bilmiyorum.